İmam-ı Gazali Hazretleri bir sözünde şöyle buyuruyor. Tüm bu huy ve sıfatların riyazetle tedavi edilmeye ve bu yoldaki meşakkatlere katlanmaya ihtiyacı vardır. Riyazet nefsi temizlemek için yapılan adımlar. Bu riyazetin gerçekleşmesi ortaya çıkacak afetleri bilmeye bağlıdır. Bu bilgi sayesinde nefis güzel huylara rağbet etsin ve kötü huyların çirkinliğinden de sakınsın. Sonra nefis bir uzun müddet kötü huyların zıtlarını yapmalı ki onları alışkanlık haline getirebilsin. Ve bu güzel huylar nefse kolay gelsin. Kardeşler bakın, nasıl nefsi güzelleştireceğiz? İyi olan şeylere kendimizi zorlaya zorlaya böyle nefsimiz güzelleşecek, pak olacak, temiz olacak. İşte kardeşler bunun sırrı burada. Nefsle mücadele etmek istiyorsak ona iyi şeyleri alıştırmak zorundasın. Selamünaleyküm.